Ne yapıyorsun sen burada? He? Kurcalıyor musun ablanın çantasını? He? Yaramazlık peşinde misin gene sen? Leyloş. Çabuk onları ablanın yerine koy. Çabuk. Düzgün düzgün koy. Onları sırala ama. Böyle yapalım. Böyle böyle koyalım. <laughs> Arthur da orada. Arthur. Arthur. <laughs> Arthur seni bir görsünler mi? Bak buraya bak aşkım. Aşkım oğlum bak buraya bir tanem.